Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeniden ve yeniden Brawl Stars'tayız ve Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bugün e, bir tane, burada bir tane karakter var. Yani çok fazla iyi olmasa da yani şu anlık e, Brock var. Burada e, on taş, işte büyük kutu ve savaş kutusu var. Şurada yok. Ee, bir de burada bir tane daha ücretsiz kutumuz var. Hemen bir bundan başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ama güzel Barley'i güçlendirebiliyoruz. on tane elmasımızı alalım. Hemen bir büyük kutuyu da açalım. Bakalım. Yok, çıkmadı bundan da. Yani zaten şu anda büyük bir ihtimal karakter vermez. Açtım. Ee, yine çıkmadı karakter yani. Ve buradan son büyük kutu. elli sekiz altın, on bul. Yok, çıkmadı yine. on beş Jesse ve Jackie çıktı. Ve gençler, yeni savaşımız Brock. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Güzel. Kupa yolunda beşinci karakterimiz oldu Brock. Burada. Hemen bir şunları da güçlendirelim. Yani şuradan Jesse, Barley ve Jackie. Evet. Bunları geliştirdik. Şu anda çıkmayan karakterler. Bunlar bu arada e, hemen bir Nani'yi de göstereyim size. Gerçi bilmeyen yoktur herhalde. Yani ben, bana göre bu otomatik bir karakter. Yani mesela şuraya falan attığımda tamam. Belki hepsi değmeyebilir yani. Ama oto atsan yani değebilir bence. Tamam, hareket etmesi de yani bir şey de. Yani bu e, bayağı zor şey alıyorsun. Eğim falan alıyorsun. Böyle duvar falan da kırıyor. Yani bence güzel bir karakter. Yani bence destansı olmamalıydı. Daha iyi olmalıydı. Böyle e, işte e, sen şey oluyor. Böyle tam patlayacak olduğu zaman kırmızı falan yanıyor. Öyle güzel bir karakter. Aksesuarı tam bilmiyorum. Neyse. O zaman bir görevleri yine yapmaya başlayalım. Ee, üç maç kazan El Primo'yla. O zaman tek veya aynen tek hesaplaşma. Bunun görevi neymiş? otuz bin puan hasar ver. Hemen başlayalım. Evet. O harita da güzelmiş.
El Primo is here.
El Primo is here. Ben şuraya... Abi dur, vuramadım. Abi vurmuyor. Neyse tamam. Tamam. Şunu aldım. Şunu da alabilir miyim? Vallahi şu adam gelmesin. Abi yok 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 yok, dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Abi yok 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 yok. Hayır hayır, ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Ya hayır ya, çok kötü oldu.
Neyse, yapacak bir şey yok. Araya sıkıştırdılar. Ne yapalım? İlk maçımız böyleydi. Eksi iki yedik herhalde. Evet, hemen ikinci maç. Şuradan. Hemen bir daha bir şunları alayım. Hatta şöyle ikili vurabilir miyim? Vururum. Hop, tamam. Ya. Neyse. Alırım ben bu adamı. Hop. Alabilir miyim? Alırım da almayayım ya. Boş ver. Kalsın. Hadi yaşamana izin verdim hadi. Hem görev için bana da iyi olur. Bir daha adamı kesersem. Hop. Aldım. Seni de alayım hadi. Hah. Tamam. beş yüküm var. Çok güzel. beş yük. dört kişi kaldı. Aha, ben direkt şu adamı bir kesmeye çalışayım. Da kesemem herhalde. Aha, tamam, yok keserim. Aa, sen botlardı bunlar. Neyse, ikinci maçımızdan da birinci olduk. İyi bence. on bin hasar vurmuşuz ve El Primo ile bir maç kazandık. Bir daha tekrar oynayalım. Bu arada gençler, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın gençler. Ya sezon, e, yani sezon bitmesinde bir iki gün kala falan ya da e, yüz abone olduğumuzda her zamanki dediğim gibi, her zaman dediğim gibi bir tane üç yüz elliden fazla kutusu olan bir tane hesabım var. Oradan kutu açılımı gelecek. O yüzden like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle.
Sin dolor no hay gloria.
Bu arada gençler, son attığım Modsuz Survival videosuna gidip oradaki i butonundan o oylamayı yani oylamayı unutmayın. Yani ona göre, yani siz bakarsınız, ona göre yapacağız her şeyi. O taktik. Da adam abi aldım işte bu. Rekt attım adama. Neyse, şurada adam yok, tamam. Bu arada yine beş yükümüz var. Ben bu robotu kesemem. Bu arada e, bot da değiller adamlar. Hadi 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 hadi. Kesebilir miyim? Keserim ya. Hop, tamam. Ve bir versus bir kaldık. Diğeri de Rosa. Gelsin gelsin gelsin. Vururum ben şimdi. Tamam. Ve G G. Güzel. Üçüncü maçımızdan da win aldık. Şu El Primo görevini tamamlayalım da. Gerisi önemli değil. Bu arada yeni bir ödül. Yani yeni şu kademe atladık mı? Bu arada yirmi altının görevi güzel. Büyük kutuymuş. Hem büyük kutumuza, kutumuzu da açarız.
Üstteki yok, yok ya, şunu alayım. Üsttekini de alabilirdim de. Hop, şöyle bir tane daha vurdum mu? Ya buna hiç vurmamış bugün. Neyse ben hemen yukarıdakini alacağım. Eğer başka biri almadıysa, yok, Nita almış. Ya of, robot geliyor. Bana gelecek büyük bir ihtimal. Bana gelmezse şu iki kutuyu da alacağım. Tam bana gelmedi herhalde. Hop. Seni bir keselim. Hatta ilk seni bir keselim, seni seni. Tamam. Ben bu robotu da keserim. Başka biri hiç başka biri gelmezse ben bu robotu da keserim. Hatta kolay keserim ya. Aha, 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 aha. Tamam, ben bunu kestim. Robotu kestim. Tamam, ben bunu da alırım. Bu adamı da alırım. Bir dakika, canım, canım bir fullensin. Yok abi, izin vermez. Hop, tamam şöyle. Of ya, keşke adamın bir ultisi olsa da yanıma gelse. Hadi gel yanıma. Gel yanıma. Yok, adam biraz iyi oynuyor. Ama az. Çok fazla değil. Tamam, robotu çekmeyeceğim kendime. Yani şu anda olmaz. Yoksa çekerdim. Aha, hoş geldin. Hadi ben bunu da keseyim. Ya. Ya vurmuyor ya. Heh, şuradan vururum. Vuruyorum. Hop, tamam kestim. Ya hayır ya, dur. Bu koltuğun da ultisi var. Neyse ben şu robotu da keseyim, tamam. on iki yük. Çok büyük bir ihtimal birinciyim. Şurada mı Colt? Bir yüküm var kardeşim. Bak hemen şunu da bir keseyim. Zıplamayla öldü adam. Wow. Neyse bu maçta birinci olduk. Hem El Primo'muz on iki rütbe oldu hem de bir tane görev tamamladık. Bu arada büyük bir ihtimal yine büyük kutu geldi. Evet. Hemen bir büyük kutuyu da açalım. Hadi bir karakter ya. Hadi bir karakter. sekiz tane bul. Yok yine gelmedi. on iki Shelly. Shelly bayağı versin ya. İlk yani yedinci level olsun da bir aksesuar falan. Burada şu elli de bayağı iyi olur ya. Bir de Brawl Pass bir dakika yüz altmış dokuz muymuş? Ha, baya, bayağıymış. Neyse. Ee, o zaman bir el bir savaş topu girelim. Görev yok ama olsun. Ee, Bull'la girelim. Aa bir de e, unuttum. Brock'la da girelim. Yeni savaşçımıza da bir girelim. Bu arada çok iyi şey var. Bizde e, Mortis. Kardeşim dur ben atayım ya. Atamadım. Neyse. Hop. Tamam şimdi attım. Hatamı geri çevirdim. Ben yine şuradan topu alayım. Yok ya, karşıdakiler zaten botmuş. Zaten anlaşılıyor. Ya adam oradaydı ya. Ben şekilli gol atayım dedim de. Hop. Ya nasıl vurmadı? Biraz da çok az da ping var. Neyse ya, zaten botlara karşı oynadığımız için çok büyük bir ihtimal bizde. Ya bu arada ben de full ihtimal falan diyorum da gençler, çok sevmiyorsanız da öyle dememi yorumlarda yazabilirsiniz. Yani demem öyle. Evet. Zeylendi gidiyordu. Zeylendi top sürdü ve golünü attı. İşte bu. G G iki sıfır. Ve yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu oldum. Güzel. Ve Bull da yedi rütbe oldu. altmış tane de jeton geldi. Çok güzel. İyi. Gençler, e, o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın gençler.